Evet, hayırlı günler arkadaşlar. Volta RC3 Neo benzinli kapın tanıtımını yapacağız inşallah. Şimdi öncelikle bunu A101 üzerinden alabiliyorsunuz. Diğer Trendyol, N11, diğer internet sitelerinden de alabilirsiniz ama en uygun şu anda A101'de var arkadaşlar. Fiyatını da tam olarak bilmiyorum. Ama gayet uygun. Taksitli imkanı da var bu araçların. Ama taksitli olduğu zaman biraz daha pahalıya geliyor arkadaşlar. Peşin alabilen internet fiyatına göre bayi de her yerde bulunmadığı için bayiye nazaran peşin alabiliyorsa yani 30 liralık üründe 5 milyar kara geçmiş oluyor. 5 milyar da az bir para değil arkadaşlar. Ama yok, ben taksitli alacağım. O kadar durum gücüm yok. O zaman 9 aya kadar taksit olduğunu biliyorum. Bazı siteler mesela 36 ay bile şey yapabiliyor, taksit yapabiliyor. Bunlar da var mı bilmiyorum. Şimdi gerçekten ürün güzel. Şu anda 20 kilometreye geldi bu araç. 17 kilometrede. Sahibi memnun. <laughs> Sadece gözden gördüğünüz gibi düştü. Aynası kırıldı. Değişeceğiz. Bir de ayağı ezilmişti. Bunu düzelttik anahtar yardımıyla. Şimdi ilk önce araçta önemli olan en önemli şeylerden biri fren arkadaşlar. Alım işi öyle arkadaşlar. Ha şu var, A101'den aldığınız zaman ne oluyor? Veya diğer sitelerden aldığınız zaman A101'de direkt yetkili servise geliyor. En yakın yetkili servise geliyor bu araç. Biz de akülerini, aynalarını, şöyle bir lastiklerini, sağını solunu kontrol edip sizlere teslim ediyoruz arkadaşlar. Burada bir teslim tutanağı var. Bunun ilk önce 500 kilometre rodajı vardır. İlk yağda 500 kilometrede değişir arkadaşlar. Şu an bu 17, 500, yani 500 olmadan 500'ü belki 5-6 kilometre geçebilirsiniz. Ama ben sizin yerinizde olsam 450'den sonra yağ değişimini yaparım arkadaşlar. Ondan sonra 2000 kilometre yağ değişimi olacak.
Sonra bu katlamalı 4000 2500, yani hep 2000'de olacağı için 2500, 4500 böyle gidecektir. Ama oldu da bir aksilik olabiliyor. Bazen sel oluyor. Burada oldu. Motorlar ıslandı. Sakın böyle motor diyelim ki suyun içinde kaldığı zaman çalıştırıp tamirciye getirmeyin. Güzel yıkatın, bir kamyonete koyun veya boşa alarak tamirciye getirin arkadaşlar. Deyin ki bu suyun altında kaldı. Buna gereken müdahaleyi yapın. Ona göre biz de incelemelerimizi yapıp motorun tamirini yapıp sahibine teslim ediyoruz. Dediğim gibi 500 kilometre bu benzinli araçlarda dikkat edilmesi gereken husus. Buna dikkat edin. Eğer 500'ü geçerseniz o yana, yani 550 bile sıkıntılı. Onu sorumluya soruyoruz. Sorumlunun havasına göre, durumuna göre evet veya hayır, garanti devam etsin diyor. Oraya bırakmayın işinizi şansa. Ondan sonra arkadaşlar şöyle bir şey var. Bir de bu aracı aldınız. 6 ay sonra aracı kullansanız da kullanmasanız da bu kilometre dışındadır. Bunu da takip etmeniz lazım. Bazı servisler var mesela, ben takip edebiliyorum. Burada çay içtiğim zaman, ama bazen atladıklarımız da oluyor. Yapacak bir şey yok. Mecburiyet yok zaten. Yani bize siz arayacaksınız diye mecburiyet yok ve bu benim yapmış olduğum güzel bir şey ama vatandaşlar bazıları yanlış anlayabiliyor. Yani biz bu işten para alıyoruz diye. Kardeşim zaten bakıma araç gelmese biz başka bir iş yapıp örnek veriyorum, para kazanacağız. Sonuçta Allah'a şükür boş durmuyoruz. Ve bakım yaptıran kişi aracının şöyle bir şey var. Bütün her yeri elden geçiyor. Yani sonuçta bir usta bakıyor sağına soluna vidasına vesaire. Kabloları çıkmış olabilir. Yani yolda kalmanızı, kaza yapmanızı engellemiş olursunuz. Aynı zamanda garantiniz en önemlisi devam etmiş oluyor. 2 sene rahatsınız. Kullanıcı hatası bazen olsa bile gene fabrika yolluyor ve bir dahakine diyor asla kabul etmem diyor yani. Dikkat etsin kullanıcı hatasını. Volta'da ben bunları yaşadım. Yolladılar. Bariz belli yani kullanıcı hatası. Durum öyle arkadaşlar. Şimdi verecek dikkat etmeniz gereken 6 ay, sonra bir 6 ay daha var 12, bir 6 ay daha var 18, zaten E1'inde bitiyor ama gene 6 ayda bir aracınızı bakıma getirseniz size bir şey olmaz. Yani biz sürekli bozulana kadar gittiğimiz için araçlarla, bir de yağ değişimi bazıları yapıyor. Bazıları onu da yapmıyor.
Motor tam yanana kadar gidiyor. Bu sefer ne oluyor? Duruyor, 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 patlıyor arkadaşlar. Bunlara dikkat etmeniz lazım. Araç gayet heybetli arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. İki kişi çok rahat oturabiliyor. Ama biz önce frenlerden başlayalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir tane gayet kalın bir disk fren var burada. 10 numara 5 yıldız bir önde disk frenimiz var. Rampa aşağı inerken arkadaşlar iki freni de aynı anda kullanmaya çalışın. Bu sefer frenler yeni olsa bile bir frene yüklendiğiniz zaman aşırı ısınır ve balata özelliğini kaybeder. Çok sert bir hal alır. Ona dikkat edin. İki freni de aynı anda kullanmaya çalışın. Arka taraf kampana arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gayet güzel kampana bir fren sistemi. Lastikleri Volta'nın kaliteli lastik kullanıyor. Anlas ve bir de bir marka daha var. Bu mesela nedir? Bu Anlas görüyorsunuz arkadaşlar. Ebatı da 17. Gayet de dişli arkadaşlar. Anlas gerçekten bu 3 teker 2 teker konusunda Anlas gayet başarılı arkadaşlar. Yani şöyle diyebilirim. Şu tel açsa bile, tel görünse bile gene süt dökerek lastik devam edebiliyor. Lastik havaları da nasıl olmalı arkadaşlar? Yani ben <coughs> şöyle ezerek bak parmağım ezdiğim zaman lastik bak çok az gidiyor. Bu normaldir. Çok biraz daha fazla giderse demek ki bunun havaya ihtiyacı vardır arkadaşlar. Ön tarafta aynı gene Anlas arkadaşlar ve 17 ön arka 17. Gördüğünüz gibi döküm jant koymuşlar. Siyah boyanmış. Gayet şık. Şimdi lastikleri geçtik. Bana göre lastikleri iyi, sağlam yapmışlar. Uzun süre kullanırsınız arkadaşlar. Bir ikinci husus rahatlık. Koltuğun rahatlığı arkadaşlar. Koltukta gayet scooter tarzında geniş bir koltuk koymuşlar. Şöyle oturalım bakalım. Ha, o kadar acıtmıyor yani, rahat. Zaten ayak yerlerini de görüyorsunuz. 10 numara. Oturma yeri de güzel. Şöyle metreye vurduğumuz zaman da arkadaşlar şöyle vuralım metreye.
Bir yandan şey, bir yandan da 20, 20, 40, yani 60-70 santim bir sele var. Yani çok rahat iki kişi oturuyor. Tabi bizde bazen sınırları aşanlar da oluyor. Öne bir kişi daha, arkaya bir kişi daha, 4-5 kişi bile Türkiye'de kullanabiliyor arkadaşlar. Motor gücü 125'lik arkadaşlar. Çok rahat köylere çıkabilirsiniz, dik rampalara. Sizi bırakmaz. Hız olarak da yani en fazla zorlasan 100 yapar mı diye düşünüyorum. Bakmak lazım. Ama 80'i 90'ı çok rahat görürsünüz arkadaşlar. Şurada arka tarafta sele sepet koyma imkanınız da var. Bu olmazsa olmaz. Var zaten şöyle sepetle. Ama bu sepetin ufağını değil de imkanınız varsa büyüğünü koyduğunu kurye murye işleri yapanlar ufağı yetersiz gelecektir sizlere. Ama normal bir vatandaş eve gidip gelmek için kullanacaksa ufak sepette olur, 35 litrelik. Şimdi başka şöyle ön ekrana baktığımız zaman vitesler görünüyor, ışıkları. Kontağı açalım arkadaşlar. Çalıştırmayı da göstereyim size. Bastınız. Benim araçları kolay çalıştırma. Bak bu sistem bütün araçların kolay zorlanmadan çalışmasına yarar. Bunu arabada bile yapabilirsiniz. Bunu kendim keşfettim. Şimdi arkadaşlar bunda frene basmak lazım. Eğer frene basmazsanız bu düğme hareket almaz. Aynı zamanda ayakta da durdurma şeyi var. Yani ayak açık olduğu zaman bazen bu kazaya sebebiyet verebiliyor. Benim başıma geldi iki sefer. Ayak açık kalıyor. Sola virajlarda bu takılıyor ve düşüyorsunuz. Bunda bu açık olduğu zaman asla, gene bakın frene basıyoruz. Aha çalıştı. Çalışmaması lazım. Enteresan. Ha marş basıyor ama motor çalışmıyor arkadaşlar. Ne yapmak lazım? Ayağı çekiyoruz ve şimdi bakın. Bakın şu gaz kolunu az bir şey çeviriyorum. Frene basıyorum ve hemen alıyor arkadaşlar.
Viteste arkadaşlar şöyle aşağıya bastığınız zaman birinci vites. Geriye almak istediğiniz zaman da şu pedala çok hafif dokunuyorsunuz aşağıya doğru. Evet, bakın N'ye girdi. 1 ile 2 arasına koymuşlar onu. Basıyorsunuz gene. 1'e geldi. İleri doğru, arkaya doğru bakın. Arka tarafta vitesi attırıyor. Giderken atmanız daha iyi. Bu da öne doğru görüyorsunuz düşürüyor. Ne? Şimdi direkt attı N'ye. Araya koymuşlar ve 1. Arıza lambası var, sinyalleri var, uzun kısası var, kornası var, sinyaller, bir de marş düğmemiz var. Arka fren de arkadaşlar burada güzel kromdan borusu morusu sağlam bir arka fren mevcut arkadaşlar. Şurada ayak koyma yerleri de gayet kaliteli. Görüyorsunuz. Açılır kapanır. Yani bunun kapalı olması şu avantajı var. Düştüğü zaman ezilmez arkadaşlar. Evet, başka verecek olduğum bilgi, bunda plaka gerekiyor mu gerekmiyor mu? Yani bizim bile aklımız karıştı. Maalesef her şeyi bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Orta bulamaç oluyor. O olmuyor maalesef. Yani ne diyebilirim? Yani istesem böyle olmaz. Neyse, düzelir inşallah. Yani adaletli olsun, yönetimde, siyasette olsun böyle akıllı, ufku görebilen siyasiler inşallah bizleri yönetirler. Evet arkadaşlar, vermek istediğim bilgiler bunlar. Unutmuş olduğum bir şey varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Ha, bir de bagajı göstereyim size arkadaşlar. Kilitleme sistemi de vardır. Şunu çevirdiğiniz zaman şöyle direksiyon kilitleniyor arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bir daha gösterelim. Evet. Açtınız. Şöyle bastırıyorsunuz ve sol tarafa çeviriyorsunuz ve direksiyon kilitleniyor. Direksiyon kilitleme de vardır.
Arka tarafı da buradan görüyorsunuz, anahtarı var. Sağa doğru çevirdiğiniz zaman arka bagajınız açılıyor ve benzin buradan koyuluyor. Takribi 5-6 litre alır. Burada akümüz mevcut ve burada ufak bir yerimiz kalıyor arkadaşlar. Maalesef sele depo geçmiş oluyor. Evet, durum böyle. Zincir koruması mevcut arkadaşlar ama bu ne kadar sağlıklı olacak ona da bir şey demiyoruz. Bakacağız. Bazı modellerde bunları atıyoruz. Ama aslında atılmaması lazım. Evet. Şöyle o yana bu yana yağ gitmesini engelliyor arkadaşlar. Ama yağlamaya sıra geldiği zaman da şuradan bir tıpa koymuşlar. Buradan yavaşça yağlanacak arkadaşlar. Görüyorsunuz. Böyle bir sistem var. Evet arkadaşlar. Başka da gördüğünüz gibi bir şey yok. Alan kişi gayet memnun. Parasına göre gayet heybetli, güzel bir motor üretmişler. Uygun fiyata işinizi görebileceğiniz bir araç arkadaşlar. Hayırlı günler diliyorum. İnşallah video yararlı olmuştur. Kardeşlik ve barış ve huzur içinde gelecek günlere gitmeyi Rabbim bizlere nasip eylesin diyorum. Birbirinizi sevin arkadaşlar. Hepimiz insanız. Ayrımcılık yapmayalım. Ama tabii bu ülkenin vatandaşı ayrıdır. Çünkü niye ayrıdır? Bu ülkeye hem dedesi, hem annesi, hem babası, hem kendi askerlik yapmış oluyor arkadaşlar. Yani onların bir ayrıcalığı olması lazım benim gözümde. Ama maalesef bizim ülkemizde bu tür şeyler tabii çok önemli şeylerdir. Ama ne zaman şehit olduğumuz zaman illaki bir şey olması mı lazım? Bir de ülkeyi ileriye getirecek bilim insanlarına kendini kanıtlamış, kafası çalışan insanlara Paraların yağdırılması lazım. Ve her şehre de akıllı bir insan, yani o şehrin yönetiminde bulunacak akıllı bir insanın başta bulunması lazım. Bunu da oranın insanı seçmesi lazım arkadaşlar. Artık üniversiteden mi olur, nereden olur bilemeyiz. Onun yetkisi olmadan hiçbir şey yapılmaması lazım. Ülkeyi güvenip teslim ettiklerimiz bizim iznimiz olmadan, yani yetki verdik diye altın madeni çıkartıyorlar ve bunu yabancılarla yapıyorlar. Hadi gene biz her şeyini biz yapsak, altın hep bizim ülkemizde kalsa gene derim ki tamam. Ama orada da yabancılara bağımlılık var. Ortak olarak yapıyorlar. İşte böyle önemli konularda ülkemizin insan yetiştirmesi lazım. Ve ülkenin geneline bunu yayması lazım. Çünkü çok yetenekli, kafası çalışan, cihazları olan ustalarımız var. Onları da taşın altına elini sokmalarını sağlayarak ülkeyi ayağa kaldırmamız lazım. Sizleri seviyorum. Düşünmeniz dileğiyle, akletmeniz dileğiyle Allah'a emanet olun. Ha, bu arada videolar izleniyor. Abone olmayı ve beğenmeyi ve destek için de bana paylaşmayı unutma kardeşim kanalımda.